Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. 13 Kasım yeni ayı bakalım gökyüzü sevgili İkizler Burcu için bu konuda bize neler söyleyecek? Aslında bu konu bir sonraki haftanın konusu ama ben öne aldım. Çünkü çok önemli, bir an önce sizleri bilgilendirmek istedim. Şimdi evet, ben de başlığa çok güzel şeyler yazmak isterdim. İşte aşk geliyor, para geliyor, para yağmuru, aşk yağmuru ama bu hafta 13 Kasım'dan itibaren daha doğrusu enerjiler gerilecek güzellerim. Biz bunun etkisini 10 Kasım'da hissetmeye başlayacağız. 13 Kasım'da tam kavuşum, tam karşıtlık daha doğrusu tam o karşıt açı gerçekleşecek ve yeni ayda gerçekleşeceği için gökyüzü tam bir şenlik havası. Şimdi diyor ki günlük iş akışlarınız sevgili İkizler Burcu, günlük hayatınız, yani sabah kalkıp akşama kadar yaptığınız şeyler, ne yapıyorsunuz? İlk önce bir bunları düşünün. Bunlarla ilgili yeni bir başlangıca işaret ediyor. Bu bir düzen değişikliğine işaret ediyor. Evet, güzel. Fakat Uranüs 12. evden karşıt açı yapıyor. Şimdi pek çok İkizler Burcu arkadaşım bu süreçte bir değişim kararı verebilir. İş değiştirme ya da ani beklenmedik hamleler yapma iş hayatı ile ilgili, aşırı risk alma, risklerin görünmeyen taraflarını hesaplayamama, gözden kaçırma gibi çıkışlar yapabilir. Çünkü Uranüs beklenmedik ani olayları simgeliyor ve Uranüs boğada hareket ediyor. Yani bir taraftan güvence ararken bir taraftan da elinizdekinden olmama durumu önemli. Yani belki bir iş değişikliğine gideceksiniz. Şu an belki aklınız karışık. Yeni bir işte mi çalışsam, işte mevcut işimle mi devam etsem, neresi benim için doğru gibi bir karışım, bir karışıklık yaşıyor olabilirsiniz. Ama tabii ki bu kararı verirken risklerin görünmeyen taraflarını da görmek gerektiğini söylüyor. İyi düşünmek gerektiğini söylüyor. Çünkü Uranüs oradan diyor ki sen diyor bir karar verirsin, adım atarsın. Ben sana buradan bu işin diğer tarafını, madalyonun diğer yüzünü de gösteririm. Yani özellikle de elinizdekini kaybetmeden kazanmaya çalışmak bu dönemde İkizler Burcu için çok önemli olacak. Şimdi 12. ev görünmeyen alandır güzellerim. 7. ev olsa görünen alan. Görünen, gördüğümüz, farkında olduğumuz her şeyle mücadele edebiliriz, öyle değil mi? Çünkü düşmanı görüyorsun ve düşman karşında, düşman her neyse artık. Bazen bir insan olur, bazen bir olay olur. Düşman deyince direkt aklınıza bir kişi gelmesin. Bazen bir zorluk olur, bir engel olur. Bunu gördüğünüz zaman, farkında olduğunuz zaman bununla mücadele edebilirsiniz gördüğünüz şeyle. Ama görmediğiniz şeyle nasıl mücadele edeceksin? İşte O bilmediğin sularda nasıl yüzeceksin? O karanlık sularda nasıl yüzeceksin? İşte bunun için Uranüs der ki algılarını açık tut. Dikkat et görünmeyen tehlikelere karşı. Köpek balıklarıyla dolu bir suyun içerisine atlayıp yüzmeye çalışıyor olabilirsin şu anda sevgili ikizler. Belki bir yatırım yapacaksın ve bu yatırımın sana çok güzel getirisi olacağını düşünüyorsun ama dikkat et diyor. Riskleri hesaplamadan hiçbir şeye balıklama dalma bu dönemde diyor. Ve 6. evde hani şöyle de bir enerji veriyor. Günlük hayat akışın, sadece iş hayatı değil, okul hayatın olabilir, gün içerisinde yaptığın işler olabilir. Burada hani görünmez kazalar denilir ya, bunlara açıksın birazcık. Bunlara da dikkatli olmak gerekiyor. Hani işte unutmuşum ya da işte ya şunu ben hesaplayamadım ya da bir takım Allah korusun görünmez kazalar olur ya hani bir şey ne bileyim merdivene çıkarsın ayağı kırıktır falan. Bu gibi şeylere karşı da dikkatli olmanız gerektiği konusunda seni uyarıyor. Aynı zamanda sağlığınızla ilgili ihmal etmemeniz gerektiğini söylüyor bazı konuları. Eğer ki atladığınız, ihmal ettiğiniz konular varsa bu dönemde patlak verebileceğini söylüyor. Dedim ya ben şimdi güzel şeyler söylemek istiyorum. Ama bunların da iyi tarafından bakarsak bunlar da birer uyarı. Yani gökyüzünün etkileri. İlla bu olacak diye bir şey herhalde ki yok sevgili ikizler. Ama bunlara neden dikkat etmeyelim madem gökyüzü bize böyle etkilerden bahsederken. Şimdi Plüton çok önemli bu süreçte. Niye? Çünkü bu yeni ay olurken Plüton ay düğümlerine kare açı atacak. Kare açı çalıştırır güzellerim. Serttir. Tokadı da serttir ama çalıştırır. Plüton da zaten Osmanlı tokadı. Yani tam bir Osmanlı tokadı. Şimdi diyor ki Kuzey ay düğümü 11. ev, Güney ay düğümü 5. ev. Şimdi güvenli alanlardan çıkıyorsun sevgili İkizler Burcu. Öyle ya da böyle bazı sularda artık yüzmeyeceksin, doğru. Fakat işte bu yıkımı nasıl deneyimleyeceğin, o karmik süreci nasıl inşa edeceğin senin için çok önemli olacak. Bir değişim sürecine giriyorsun. Sosyal çevren değişecek. Sosyal çevrendeki insanlar değişebilir. Yeni insanlar çevrene gelebilir. Alıştığın, güvendiğin çevrelerden uzaklaşman gerekebilir. Bunları yaparken biraz kırıcı olabilirsin. Hani belki yakın arkadaş gruplarına karşı ya da çevrendeki insanlara karşı bunlara dikkat etmen gerekiyor. Fakat Plüton 11. eve itiyor seni. Yani diyor ki yeni insanlar, yeni çevreler, öyle ya da böyle bir şekilde buralara adım atman, buralarda bir şeyler yapman lazım diyor.
Belki iş hayatınla ilgili yeni sosyal çevrelere gireceksin, yeni insanlarla tanışacaksın ve buralarda hem bir taraftan dikkatli olman gerekiyor Uranüs 12. evinde, hem de bir taraftan kendi özüne sadık kalarak ilerlemen gerekiyor. Çünkü Kuzey Ay düğümü Koç'ta. Yani biraz ben demen gerekiyor, biraz da dikkat etmen gerekiyor. Hani diyorum ya güzellerim, ben de istiyorum hani çok kolay, aman işte ne kadar güzel para yağacak, aşk yağacak da bazen de öyle olmuyor. Fakat bu gibi gergin süreçler aslında kadersel anlamda hepimizin yukarıya veya aşağıya yönlü hareket ettiğimiz zamanlar. Yani bazılarımız bu dönemlerden çok güçlenerek çıkarız, bazılarımız dibe vurarak çıkarız. Bazen dibe vurmak da birer güçlenme sinyalidir. Niye? Çünkü eğer ki daha hani dibe vuracağımız bir alan yoksa, hayatın bütün tokatlarını yediysek o zaman çok büyük bir potansiyel taşıyoruzdur sevgili ikizler. O zaman zirveye çıkmamamız için hiçbir sebep yoktur, öyle değil mi? Bazı arkadaşlarım yazıyor, o olmuyor, bu olmuyor. Hiçbir şey olmuyorsa kaybedecek de bir şeyin yok. Devam et o zaman yoluna. At bir adım bakalım ne olacak. Ya da düşün bakalım kaybedecek bir şeyim var mı? Bazen kaybedecek hiçbir şey olmayan, öyle düşünen insanlar çok büyük, kısa zamanda çok büyük başarılar elde edebilirler. Bazen de kadersel anlamda hayat yolumuzu açar, o yoldan ilerleyerek bir şeyler elde ederiz. Yani sürprizlerle dolu bir döneme giriyoruz. Uranüs sürpriz demek. Uranüs büyük uyandırıcı demek güzellerim. Ne demek büyük uyandırıcı? Farkında olmadığın şeyleri tokat gibi böyle karşına getiren, senaryolar çizen, yazan, o senaryoların hemen başrolünü sen yapan ve olayı anlamamızı bekleyen bir gezegen. Plüton yıkım gezegeni. Yani hayatımızda önemli bir değişim dönüşümün arifesindeyiz ama bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Bunu kendimize yönelerek değerlendirmek gerekiyor. Şimdi sevgili ikizler, tabii ki de astroloji 12 burçtan oluşmuyor. Astroloji şu anda bu kanalda 330 bin kişi var. Astroloji için aslında 330 bin farklı yorum var anlamına geliyor. Ama bizler genel etkileri anlatıyoruz ki hani herkes o genel etkileri bilsin, kendine dair bir takım çıkarımlar yapabilsin diye. Çünkü hani bunu takdir edersin ki anlatamayız bu kadar şeyi. Eğer ki kendin bireysel doğum haritan üzerinden detaylı uzun yorumlar almak istersen aşağıda link var, melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını iletebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye oluyorsun. Sonra bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız sana yapman gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.